Evet değerli arkadaşlar, biz Memleket Hareketi olarak arkadaşlarımızla birlikte her gün bir başka şehrimize gitmeye çalışıyoruz. Türkiye derin bir yoksulluk içerisinde. Bugün Kütahya'dayız. Kütahya'da 35 çeşit maden çıkıyor. Yerin altı da değerli, üstü de değerli. Kaplıcası var, havaalanı var. Bütün büyük şehirlere yakın. Kütahya'da kişi başına gelir 2458 lira. Yani Türkiye'nin derin yoksulluk yaşayan yerlerinden birisi Kütahya. Ve düşünün, işsizlik %30'ları geçmiş. Genç işsizlik %30'ları geçmiş. Madeni olacak, kaplıcası olacak, havaalanı olacak, metropollere yakın olacak, 35 çeşit maden çıkacak ama Çin'in ve porselenin başkenti olacak ama kişi başına gelir 2458 lira. Kütahya bunu hak etmiyor, Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye'nin gündemi başka, sarayın gündemi başka. Son bir ay içinde ekonomi kötüye gidiyor diyenlerin oranı %45'ten %65'e çıkmış. Saray başka şeyler konuşuyor, vatandaş başka şeyler konuşuyor. 2018 yılında bir yeni ekonomik program açıklamışlardı. 2018'de açıkladıkları yeni ekonomik programa göre 2021'de doları 6.40 olacak diye gösteriyorlardı. Öngörüleri 2 sene önce dolar 6.40 olacaktı 2021'de. Şu anda 2020'deyiz. Dolar 7.70'i geçti. Yani öngörü diye bir şey kalmamış. 15 ila 29 milyon arasındaki öğrencilerimizin, gençlerimizin üçte biri 5,5 milyonu ne okulda, ne kursta, ne işte. Yani boşta 5,5 milyon gencimiz boşta. Çalışanların yarısı asgari ücretli. Asgari ücret dediğinde 3 çeyrek altın. Yani 3 çeyrek altına gençlerimiz bir ay çalışıyorlar. Düğüne gidemezler bu parayla. Ne yazık ki Türkiye bu durumdayken saray başka şeyler anlatıyor. İşte en son EBA çöktü. Milli Eğitim Bakanı ne diyor? Bu kadar yoğunluk olacağını tahmin edemedik. Ondan sistem çöktü. Ayıp, ayıp. Bunu söylemek ayıp. Sen bu ülkede kaç öğrenci olduğunu bilmiyor musun? Ne kadar talep olacağı kaç öğrenci olduğundan belli. Sen bunu bilmiyor musun? Liyakat çöktüğü için, hukuk çöktüğü için, devlet çöktüğü için ne yazık ki EBA da çöktü. Yani gençler şunu çok iyi biliyorlar ki Avrupa'nın en yavaş interneti bizde, en pahalı interneti de bizde. Avrupa'nın en yavaş internetini en pahalıya gençlerimize satıyorlar. Sonra da EBA'yı çökertiyorlar. Türkiye'nin yeni bir iktidara, yeni bir yönetime ihtiyacı var. Bu kapsamda arkadaşlarımla birlikte karış karış Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz. Kütahyalılara da selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet. Tamam, Muharrem Bey. Şimdi birkaç sorumuz olacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması oldu. Sembolik bir adayla gelecek seçimde çıkacağız. Parlamenter sistemi de devireceğiz diye. Sizce kim olabilir bu aday?
Daha dereyi görmeden paçalar sıvanmaz. Sayın Genel Başkan'la da basın üzerinden konuşmam, gerekirse yüz yüze konuşuruz.
Tamam. Peki Abdullah Gül olabilir mi sizce?
Teşekkür ederim. Bilemiyorum yani. Sen fal bakıyorsun, ben fal bakmayı sevmem. Ben bilime inanırım, fiziğe inanırım. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Muharrem Bey, son bir soru daha alsak. Son bir soru. CHP'li olmaması durumunda nasıl bir tepki verirsiniz? O sembolik aday.
Seçimin tarihini biliyor musun?
Sembolik aday.
Biliyor musun ne zaman olacağını?
Var.
Hayır, seçim yoksa ortada aday da yoktur. Teşekkür ederim.